İpek böceklerimin günlük bakımını yapıyorum. Bugün deroyla açmak istedim. <laughs> Şuna bakın. Siz görmeyeli yaklaşık üç gün oldu ve üç gün içerisinde ne kadar büyüdüklerine bakar mısınız? Resmen kıl kurdundan normal bir tırtıl boyutuna ulaştılar. Ayıklamaya geçebiliriz. Deri değiştirmiş olan ipek böceklerine bakın. Şu küçük olan daha değiştirmemiş. Daha sarımsı ve küçük. Deri değiştirince bir anda gerçekten bir gecede boyut atlıyorlar. O kadar deri değiştirdiler dedim, göstermemek olmazdı. Bunlar küçük hallerindeki derileri, hepsini sakladım size göstermemek için. Bana şeyi çok sormuşsunuz. Yaprakları toplayıp buzdolabına atıp her gün o buzdolabından versek olur mu? Olmaz, kabız oluyorlar diyorlar. Neden oluyor diye sorarsanız buzdolabı bu yaprakların içindeki suyu emiyormuş. Hiç bilmiyordum, ilk defa öğrendim. O yüzden de bunlar zaten su ihtiyacını buradan karşıladıkları için kabız oluyorlar. Ayıklamam bitti. Şimdi yaprak toplamaya gidiyorum. Aşığım ya böceklere. O kadar güzel hayvanlar ki şimdi yakından size de göstereceğim. Tüyleri, şuralarındaki dokusu. Bu göz gibi gözüken lekeler de yırtıcı hayvanlardan korumak, korkutmak amacıyla yapılmış bir şey. Yani Allah tarafından ne kadar güzel yaratmış ya. Bakın gözleri şuradaki siyah. Kardeşim böyle hepsini alıp eline şey yapamıyor. Elimde böyle çok huylanıyorum diyor. Fıldır fıldır hareket ettikleri için. Garip geliyor bana huylanması. Sonuçta benim kardeşim yani nasıl huylanabilir ki? Böcek bakımısı bu şekilde.